Dostum, ne yapıyorsun önümde? Ben çekmeyeyim mi?
Hoş geldiniz. Ozan Bey biraz daha sizi böyle alalım. Sağınıza solunuza bütün arkadaşlar gelsin. Yüksel Hocam sizi böyle alalım. Osman Bey sizi de böyle alalım. Harikayız. Fotoğraf için tam karşıda olacağız.
Tam buradayız efendim.
Fotoğraf için tam karşıdayız.
Ya Recep bir çık Allah aşkına bir çekelim ya.
Evet, hiç acele etmeyelim arkadaşlar. Bol bol zamanımız var.
Evet, tam karşıya
Tam karşıdayız fotoğraf için.
Ozan Bey bu tarafta.
Gözler burada efendim. Bütün herkes gözler bende rica ediyoruz. Efendim gözler burada. Bütün oyuncularımızdan rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Fotoğraflar tamam, kameramanlar gelmesin hemen. Mikrofonları alalım. Deli Bey.
Çıkalım.
Şimdi kameraların önünü
Kameralara bir müsaade ederseniz özellikle sessiz olalım. Evet, sezonun beklenen filmi Bak Postacı geliyor. Vizyona girmeye hazırlanıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Neler söylemek istersiniz? Yapımcımız Polat Bey'le başlayalım.
Bence direkt başrolümüz Ozan Bey'den başlayalım.
Tabii ki. <laughs> Köşeye kadar gitmesin. Deniz Hanım, hayırlı uğurlu olsun. Bak Postacı geliyor filmi.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bu gece bize eşlik ettiğiniz için. Biz çok heyecanlıyız. Bak Postacı geliyor bu akşam 12 Aralık itibariyle seyircisiyle buluşacak. Çok keyifli bir süreçti. Her şeyden önce yapımcımıza çok teşekkür ediyorum. Sinemanın son dönemde yüzünü güldüren adam olarak hepimizin arkasında durduğu için. Tekrar teşekkür ediyorum. Umarım seyircide karşılığı bulur. Bizim sevdiğimiz kadar, sahiplendiğimiz kadar sahiplenir.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Ozan Bey neler söylemek istersiniz?
Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir film yaptık. Çok iyi bir çektik. İnşallah izleyicide de karşılığını bulacak. Umuyorum ki Türk sinemasının uzun zamandır yaptığı o sıcak, sarı sıcak filmlerden birini yapmayı başardık biz de. Umuyorum ki herkes 12 Aralık itibariyle çok güzel ayrılacak filmden. Sağ olun, var olun.
Bir Yüksel Aksu imzası film. Hocam neler söylemek istersiniz?
Ya bir Yüksel Aksu, evet, ama kolektif yaptık hep beraber. Başta bana inanan yapımcı Polat Yağcı'ya hem kendi adıma hem de Türk sineması adına teşekkürümü borç bilirim. Ekip arkadaşlarıma, sanatçı arkadaşlarıma teşekkürümü borç bilirim. Teknik ekibe ve genel olarak Muğla halkına teşekkürümü borç bilirim. Ben yemeyeceğim yemeği servis etmem. Ben kendim beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz.
Harika. Polat Bey siz neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Yine bu filmde de yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tüm basın camiasından herkese. Biz gerçekten Yüksel Hocam'ın da, Deniz'in de, Ozan'ın da söylediği gibi film tadında bir film yaptık. Eski özlem duyanların çok zevkle, renkle izleyeceği, bol şarkılı, bol şiirli, aşk ve tutkudan oluşan eski aşkları anlatan bir film yaptık. Gerçekten çok güzel film oldu. Tabii her zaman söylüyorum, biz elimizden geleni yapıyoruz ama bu saatten sonra söz her zaman takdir seyircide. Seyirci ne takdir ederse onu göreceğiz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim. Fırat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ya benim için de sanırım herkes aynı şeyi söyledi. Benim için de tabii ki çok keyifli bir set oldu. Çok sıcak bir film geliyor arkadaşlar. Yani nostaljik bir film. Artık günümüzde aşkları böyle emojilerle yaşıyoruz. Bu aşkları böyle yani geçmişi biraz özleyen bence bu filmi seyretmeli. Çok sıcak bir film oldu. Çok güzel bir ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Usta yönetmenin bir o yani kişisel bir hikayenin bir parçası olmak da benim için gurur verici ve gerçekten de Polat Yazıcı yapımcımıza teşekkür ediyoruz bu hikayeye inandığı için.
Teşekkür ederiz. Begüm Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz daha mikrofonlara.
Teşekkür ederim. Herkesle aynı şekilde yani sıcacık bir film oldu. Benim için çok özeldi çünkü inanılmaz iyi oyuncularla ve Yüksel Aksu'yla çalıştım. Çok güzel anılar biriktirdim. İnşallah seyirci de çok beğenir. Çünkü gerçekten çok güzel bir film oldu diye düşünüyoruz.
İnşallah beğenirsiniz.
Harika, hayırlı olsun. Müfit Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyleri söylemek isterim. <laughs> Evet, gerçekten heyecanlıyız, umutluyuz. Unuttuğumuz bazı duyguları, değerleri tekrar hatırlatma açısından çok kıymetli bir film. En azından bu nedenle ben de bir parçası olduğum için mutluyum.
Hayırlı olsun. Yasin Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeyler.
Aynı şeyleri söylerim. Memleketimin filmi. Çok değerli oyuncularla, çok değerli bir yönetmenle, çok değerli bir yapımcıyla çalıştım. Gerçekten çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi. Umarım beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film oldu sizce hocam?
Öncelikle bir kere dili olan, bir sinema görüşü, bir sinema sevgisi, sinema beğenisi olan bir rejisörle ve bir yapımcıyla çalıştığımız için bir kere kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Seyirci için de hakikaten bir Türkiye sineması, Türkiye sinemasında kişilikli bir yönetmenin, kişilikli hatta neredeyse kişisel hikayesini ortaya çıkarak yaptığı ama hepimizi ilgilendiren, hepimizin özlediği, hepimizin en çok aradığı sahicilikle ilgili hesabı olan bir filmdi. İçinde olduğumuz için galiba hepimiz çok mutluyuz.
Umarım seyirci
İnşallah. Ozan Bey, birçok farklı karakterde gördük ama bu seferki bambaşka bir karakter. 60'larda geçen bir film. Role nasıl hazırlandınız? Biraz bize bahseder misiniz projeyle alakalı, çekimlerle alakalı?
Role Yüksel Aksu beni hazırladı. Deniz de eşlik etti sağ olsun. Oranın şivesi, oranın insanların konuşurken yarattığı müzik, onların da desteğiyle o müziği bir şekilde yansıtmaya çalıştım ben de. Güzel oldu. Gerçekten Muğla'da çekim yapmak çok keyifliydi. Çünkü insanları gerçekten çok sıcak ve sürprizli insanlar. Hatta şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz sette işte çekim yaparken oraya gelen insanlar, bizi görmek isteyenler genelde ellerinde işte bir kilo incirle falan geliyordu sağ olsunlar. Çok hem gönlü bol hem de gerçekten sahici insanlardı. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Deniz Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Ozan Bey'le partnerdiniz. Nasıl geçti partnerlik?
Benim için çok büyük şanstı. Gerçekten hem çok ustalarımla çalıştım. Ozan Alturan gibi, Ülke Uçkan gibi, Müdür Kayacan gibi ustalarımla hem de gerçekten oynamaktan çok mutlu olduğum Ozan Akbaba gibi çok iyi isimlerle çalıştım. Çok keyifli bir setti bizim için. Çok uyumlu bir setti. Aynı sıcaklığın seyirciye geçeceğine de eminim.
Peki, var mı başka soru arkadaşlar? O zaman bak postacı geliyor, selam veriyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Alayım.
Bir kamera detayı rica edeyim. Beni indirir misin? Neslihan beni indirir misin?
Ozan Bey.
Evet. Tamam mıyız kameralar? Kim geliyor?
Biri geliyor.
Ha, mikrofon mu geliyor?
Ve filmde güzel bir sürprizle bütün oyuncular tek tek farklı türküler seslendirmiş.
Hatta ve hatta yönetmenimiz de bir türkü okudu. Set o kadar eğlenceli geçti ki türkülerle, şarkılarla, dediğim gibi daha önce şarkı, şiir vesaire. Türküler o kadar güzel oldu ki tüm oyuncularımız hepsi birer tane türkü okudu. Yönetmenimiz de gaza geldi. Normalde yönetmen diye başlamıştı. Sonra senaryo yazdı, en son şarkı okudu. Bundan sonra filmleri yapımcılığı da yapacak zaten. <laughs>
Hayır, bence taksiye çıkart beni gece.
Ve peki bu türküler albüm olarak çıkacak mı?
Şu ana kadar 3 tanesini yayına verdik. Arka arkaya işte birer gün arayla hepsini açıyoruz. Tüm dijitalde herkes dinleyebilir. Gayet güzel. Oyuncunun yanısında çok iyi de bir performans sergilediler. Türkü konusunda da gerçekten çok güzel bir albüm oldu, öyle söyleyeyim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz o zaman tekrardan. Sağ olun.
Evet tamam.
Ne?
Tamam Apo. Kamera detayı tamam mı Apo sen?
Detaylar tamam mı? Teşekkür ederiz.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.